Aslında onurluyum çünkü evet, bir önceki maçtan sonra bence güzel bir sonuç sergiledik. Takım ruhuyla oynadık ve bakın bugün aslında başımız dik sahadan ayrıldık. Üzüntüyle sahadan ayrılmıyoruz. Biz inanmaya devam ettik. Gerçekten 3. 4. dakikada evet gol yedik. Bu tabii ki bir hata olarak adlandırılabilir ama maç öncesindeki söylediğimiz her şeyi çöpe atmadık şu anda. Ve biz inanmaya devam ettik, savaşmaya devam ettik, iyi bir maç sergiledik. Ve bakın ikinci golde şunu hissettim, evet, Fenerbahçe sanki biraz tereddüt etmeye başlıyor ve şunu gördük statta gerçekten heyecan başladı, herkes inanmaya başladı ama tabii bir gol daha atıldı. Fakat çocuklar gerçekten çok iyi oynadı. Bu benim için çok olumlu bir sinyaldi. Bugün tabii ki başımız, dediğim gibi başımız dik ayrılıyoruz sahadan. Geçmişte yaşamanın bir anlamı yok. Öğrenmemiz gerekiyor hatalarımızdan, büyümemiz gerekiyor. Maç devam ediyor ve bakın evet biz tabii ki bizi şaşırtan şeyler de olabiliyor. Fenerbahçe'nin korneri bu bizi zor bir duruma soktu. Ama bu anları biz iyi bir performansımızı düzeltmek için geleceğe taşıyoruz. Ve tabii karşımızda çok kuvvetli bir rakip vardı.